Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuz 7. sınıf Fen Bilimleri Maddenin Tanecikli Yapısı. Önceki videolarımızda 3. ünite konularını eğlenceli animasyonlarla öğrenmiştik. İzlemeyen arkadaşlar için bu videoların bulunduğu oynatma listesinin linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Bu videoda atomun yapısı, atom modelleri ve molekül kavramları üzerinde duracağız. Atom nedir? Bununla başlayalım. Duyularla algılanabilen, bölünebilen, ağırlığı olan, yer kaplayan canlı veya cansız her nesne maddedir. Maddenin en küçük parçacığına, maddeyi oluşturan en küçük parçacığa atom diyoruz. Maddelerin yapı taşı da diyoruz. Evet, atom mu daha büyüktür, hücre mi? Tabii ki atom daha küçüktür gençler. Hücre daha büyüktür. Çünkü atom canlı cansız bütün maddelerin yapı taşıdır. Evet, hücreden çok daha küçüktür. Atomu oluşturan parçalara bakıyoruz şimdi. Atomun gençler bu kısmına çekirdek diyoruz. Çekirdek ve katman olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Bakın buralar katman. Elektronların döndüğü bu yörüngelere katman diyoruz. Çekirdek gençler proton ve nötronun bulunduğu merkez. Proton gençler çekirdekte bulunuyor. Artı yüklü parçacık. Nötron yüksüz parçacık yine çekirdekte bulunuyor. Elektron ise katmanlarda çok hızlı dönen parçalardır. Şimdi bu parçacıklara daha yakından bakalım, özelliklerini tanıyalım. Protonla başlayalım. Proton artı yüklüdür ve çekirdekte bulunur. P simgesidir. Yavaş hareket eder gençler. Şimdi nötrona bakalım. Nötron yüksüzdür ve çekirdekte bulunuyor protonla birlikte. N simgesiyle gösteriyoruz. Proton gibi yavaş hareket eder. Kütlesi protona eşittir. Proton ve nötron atomun kütlesini oluşturur. Elektron ise evet katmanlarda dönen parçalar demiştik. Bu yörüngelerde çok hızlı dönme hareketi yapıyordu. Eksi yüklüdür. Bakın eksi elektrondan E ile başlıyor gençler. Eksi negatif yüklü. Katmanlarda bulunuyor bu yörüngelerde. E ile gösteriyoruz. Hızlı hareket ediyor. Kütlesi protonun 1 bölü 2000'i kadar. Yani kütlesi gençler çok az. Çünkü kütleyi protonla nötron oluşturuyor atomda.
Atom numarası nedir? Atomun proton sayısı kimliğini belirliyor. Aynı proton sayısına sahip atomlar birbiriyle benzer özellik gösterebiliyor. Evet, burada gençler mesela oksijenin bakın 8 tane protonu var. Proton sayısı bakın oksijenin bize atom numarasını veriyor. Oksijenin atom numarası 8'dir. Atomun hacmini elektronlar oluşturuyor. Atomu eğer bir futbol sahası kadar büyütsek çekirdek başlama noktasındaki bir böcek kadar, elektronlar ise bu sahanın etrafında dönen parçalardır. Yani elektronlar çekirdekten o kadar uzak bir mesafede dönüyor. Yani atomun hacmini, kapladığı alanı elektronlar oluşturmuş oluyor. Atomun kütlesini ise proton ve nötron oluşturuyor. Parçaların hızına bakıyoruz. Proton ve nötron elektrona göre çok yavaş. Elektron çok hızlı hareket ettiği için protonlara yapışmıyor. Evet, en hızlı parçacık elektronlar. Onlar çok hızlı hareket ediyor ve çok hızlı hareket ettiği için protonlara yapışmıyor. Normalde evet artı eksiği çeker. Normal yapışmasını bekleriz. Fakat çok hızlı hareket ettiğinden yapışmıyor. Peki çok hızlı hareket etmesine rağmen neden dağılıp gitmiyor? Protonların çekim kuvvetinden dolayı tabii ki. Protonlar çekim kuvveti uyguladığı için elektronlar dağılmıyor. Gençler atomu elektron mikroskobuyla görebiliyoruz. Elektron mikroskobu atomu gençler milyonlarca defa büyüterek atomu oluşturan parçacıkların görülmesini sağlıyor. Şimdi atom modellerine bakalım. Tarih boyunca atomla alakalı farklı görüşler ortaya konmuş, çalışmalar yapılmış, keşifler yapılmış ve günümüzde modern atom teorisi elde edilmiş. Atom altı parçacıklar tanınmış ve sonunda gençler atom ne yapılmış? Parçalanmış, atom bombası elde edilmiş. Demokrit atomdan atomos diye bahsetmiş, bölünemez anlamına geliyor atomos. Sonrasında ilk bilimsel çalışmayı yapan John Dalton, ben önemlileri üzerinde duracağım gençler. 1897 yılında Joseph Thomson gençler üzümlü kek modelini ortaya koymuş. Ernest Rutherford güneş sistemine benzetmiş atomu. Niels Bohr katmanlardan ilk bahseden kişi. Modern atom teorisi de bu şekilde oluşmuş. Sonrasında James Chadwick nötronları keşfetmiş. Şimdi gençler ayrıntılı bakalım. Bunu kodlamalı da öğrenebilirsiniz. Mesela Dalton atom teorisini gençler bunu şöyle çikolata toplarına benzetebilirsin. Çünkü John Dalton atom bölünemez diyor. John Dalton tahta küreler kullanmış, modelleme yapmış. Atomun gençler bölünemeyeceğini ifade etmiş. Bölünemez, parçalanamaz berk küreler demiş atom için John Dalton. Gençler bunlardan git bir marketten al.
Yani hem midene hitap etsin, hem zihnine hitap etsin, hem kodlayıp öğren bu şekilde. Modellemiş ol yani. Sonrasında gençler bak şu hanımeller bisküviler var. Yani reklam yapmak gibi de olmasın. Fakat bunu kullanabiliriz böyle. Thomson atom modeline göre üzümlü kek demiş. Üzümlü keke benzetmiş Thomson atomu. Biz de burada gençler şu çikolata parçacıklı bisküviyi bak. Bu çikolata parçacıkları elektron, yani negatif yükü ve bisküvinin kendisi de pozitif yükü temsil ediyor. Thomson üzümleri negatif yük, keki pozitif yüke benzetmiş. Bir diğer çalışmayı yapan Ernst Rutherford. Rutherford güneş sistemine benzetmiş atomu. Bu modele göre gezegenler elektron, güneş de protonu temsil ediyor. Yani çekirdeği temsil ediyor. Gençler bu bisküvinin de zaten bak bu şekilde böyle gezegenler dönüyor gibi güneş sistemi şeklinde. Niels Bohr gençler katmanlardan bahseden kişi. Elektronlar demiş rastgele bir yerlerde dönmüyor. Katman adını verdiğimiz yörüngelerde çekirdek etrafında dönüyor demiş Niels Bohr. En son gençler günümüzde kabul edilen görüş modern atom modeli ya da modern atom teorisi deniliyor. Elektronların katmanlar yerine bulunma ihtimallerinin yüksek olduğu elektron bulutlarında döndüğü ifade ediliyor. Bunu da gençler şu etipufla modellenebilir, yani aklımızda kalabilir. Şimdi Demokrit'e ayrıntılı bakalım. Demokrit milattan önce 400'lü yıllarda atoma gençler atomos demiş, yani maddeyi oluşturan demiş. Atom adını verdiğimiz parçalar var ve bunlar bölünemez anlamına gelen atomos olarak isimlendirmiş. John Dalton 1803 yılında atomla alakalı ilk bilimsel çalışmayı yapan kişi. Evet, ilk bilimsel çalışma dedin mi Dalton aklımıza gelecek. Dalton ne yapmış gençler? Tahta küreler kullanmış, modellemiş. Buna göre içi dolu parçalanamayan berk kürelere benzetmiş atomu. 897 yılında John Thomson üzümlü kek modelini ortaya atmış. Buna göre kek pozitif yükü, üzümler ise negatif yükü temsil ediyor demiş. Yani elektron dememiş. Bunlara negatif yük demiş Thomson. Ve buna göre atom daha küçük parçalardan oluşur ve atom parçalanabilir demiş Thomson. Gençler atomun ilk kez parçalanabileceğini söyleyen kişi Thomson'dır. Bak sınavlarda çıkıyor, dikkat. Öncesinde Dalton ne diyordu? Parçalanamayan, bölünemez berk kürelere benzetiyordu atomu. Fakat o görüşü yıkan ilk kişi Thomson oldu. Atom parçalanabilir ve atom daha küçük parçalardan oluşuyor dedi.
Ernest Rutherford güneş sistemine benzetti atomu. 1911 yılında yaptığı çalışmayla pozitif yüklere proton dedi. Gezegenleri elektronlara, güneşi gençler protona benzetti. Çekirdek dedi. Buna göre güneş çekirdek, gezegenler elektron. Niels Bohr ise katmanlardan ilk kez bahseden kişi. Elektronların rastgele dönmediğini, elektronların katman adı verilen yörüngelerde çekirdek etrafında çok hızlı hareket ettiğini söyledi. Niels Bohr deyince aklımıza katman geliyor. James Chadwick nötronları keşfetmiş gençler ve buna Nobel ödülü almış. Rutherford'un öğrencisi James Chadwick, İngiliz bilim insanı. Günümüzde kabul edilen atom teorisi modern atom teorisine göre elektronlar elektron bulutu adı verilen gençler yörüngelerde çekirdek etrafında dönüyor. Günümüzde kabul edilen bu. Şimdi molekül kavramına bakacağız. Gruplu atomlara molekül diyoruz. İki ya da daha fazla atomun bir araya gelmesiyle oluşuyor moleküller. Evet, tek atomdan molekül olmaz. Dikkat. En az 2 atom olacak. 3 olabilir, 4 olabilir, fazlası olabilir. Moleküller aynı cins atomlardan oluşabileceği gibi farklı cins atomlardan da oluşabilir. Mesela burada bakın oksijen atomu verilmiş, karbon, hidrojen, fosfor atomları verilmiş. Bunlar birer atom. Burada ise bakın bir molekül görüyoruz. Oksijen molekülü. İki atomdan oluşmuş bir oksijen molekülü. Evet, burada iki atom var ama bir molekül var. Burada karbondioksit bileşiğini görüyoruz. Bakın farklı cins atomlardan oluşmuş bir molekül. Yani iki tane oksijen atomu, bir tane karbon atomundan bir tane karbondioksit bileşiği ya da molekülü oluşmuş. Burada ise gençler su molekülü görüyoruz. H2O. Bakın iki hidrojen, bir oksijen atomundan oluşmuş bir su molekülü. Burada toplam kaç atom var? 3 atom var. Kaç molekül? Bir molekül var. Bakın bir tane su molekülü. Burada metan gazına bakalım. Metan gazı 5 atomdan oluşuyor. Bakın burada 4 hidrojen atomu, bir tane karbon atomu görüyoruz. Toplam atom sayısı 5, molekül sayısı 1. Burada ise su molekülleri görüyoruz. Toplam 3 su molekülü görüyoruz. Atom sayısı ise burada 9'dur. Peki kaç tane oksijen molekülü var? 3 tane, bakın kırmızılar oksijen. 3 tane oksijen atomu görüyoruz. Hidrojen atomu kaç tane? 6 tane.
Bu şekilde gençler bilelim. Şimdi nötr atoma bakıyoruz. Proton ve elektron sayısı eşitse atomlarda buna nötr atom diyoruz. Dengededir yani gençler. Artı yük ve eksi yük birbirine eşitse nötr atom diyoruz bu atomlara. Mesela bakın burada nötr atom diyebileceğimiz bir oksijen atomu görüyoruz. Bakın 8 proton 8 elektrondan oluşuyor. Nötron da 8 tabi. Gençler 8 elektron 8 protonu var. Yani nötr atom. Burada ise bakın bir nötraldeki lityum atomunu görüyoruz. 3 protonu ve 3 elektronu var. Gençler dengede, nötralde artı ya da eksi değil. Dikkat, yüklü değil yani yüksüz gibi düşünelim. Yani dengede. Nötr atomlar mesela helyum. Bakın 2 protonu 2 elektronu var. Bakın neon mesela. Burada 10 elektronu 10 protonu var. Burada argon gençler 18 elektronu 18 protonu var. Yani proton elektron eşit, nötr atom diyoruz. İyon ise proton ve elektron sayısı eşit olmayan atomlara diyoruz. Gençler nötr olmayan atomlar yani. Elektron almışsa bir atom eksi yüklü hale gelir. Biz buna anyon diyoruz. Gençler elektron almışsa eksi yük fazlalaşıyor, denge bozuluyor. Böylece eksi yüklü, negatif yüklü hale gelmiş oluyor. Elektron alınca eksiler fazlalaştığı için negatif yüklü diyoruz. Yani iyon olmuş oluyor. Nötrken iyon olmuş oluyor. Bu tip iyonlara anyon diyoruz. Elektron verirse bir atom, elektron verdiğinde artı yük fazla hale geleceği için bak denge bu tarafa doğru bozulur ve artı yüklü hale gelir. Biz o atoma artı yüklü atom diyoruz. Yani yine iyon olmuş oluyor. Fakat katyon oluyor. Yani bu da artı, bak artı buradan T harfinden aklımıza gelsin. Katyon. Artı yüklü haldeki atoma katyon diyoruz. Elektron dizilimine bakıyoruz. Elektronlar katmanlara rastgele dizilmez. Birinci katmana, bakın bu birinci yörüngeye en fazla 2 elektron, ikinci ve üçüncü katmana en fazla 8 elektron yazılabilir. 8'er tane. Ve elektronlar katmanlara yerleştirilirken önce birinci katmandan başlanır. Birinci katmana 2 tane yerleştiririz. Sonrasında kalan elektronları ikinci katmana yazarız. İkinci katman eğer dolmazsa 5 tane var, 5 tane de bırakırsın. Doldu diyelim. 8 tane oldu.
Fakat daha elektron varsa 3. katmana yazılır. Fakat şunu unutmuyoruz. Birinci katmana 2, ikinciye 8, üçüncüye 2, 8, 8 kuralı var yani. Buna dikkat edelim. Yani bu çok detaylı şekilde bundan soru çıkmaz. Bunu kabaca bilmemiz yeterli olur. Videomuzun sonuna geldik. Saf maddeler ve karışımlar videomuzda görüşmek üzere. YouTube'daki en detaylı yeni nesil İngilizce ve fen videoları kanalımızda. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.